Hastanın adı ne?
kırk sekiz yıllık hayatımı bu tek parmağa borçluyum.
Hayat güzeliyle, neşesiyle, eksisiyle, artısıyla bir bütün. Her zaman her şey istediğimiz gibi olmaz. Ama şunu unutmayın. Bir gün sıkıntıya düştüğünüzde bir parmak elli yıllık hayat. Serkan Bayram gözünüzün önüne getireceksiniz. Yere düştüğünde değil, vazgeçtiğinde kaybedersin ve asla kaybetmeyeceğiz. Bizim düsturumuz bu olacak. Ellerimizle tutamadığımızı gönlümüzle tutacağız ve hiçbir zaman bırakmayacağız.
Belki de dört yıllık okul hayatlarının en anlamlı, en etkili, en gerçekçi motivasyon konuşmasını dinlediler. Büyük bir azme, büyük bir çabaya, evrensel bir başarıya tanıklık ettiler.
Er. Yakmak, yıkmak kolay. Bunu yap, yapamıyor. Bir parmak elli yıllık hayat.
Gençler, bizler de bu yollardan geçtik. Sizler de geçiyorsunuz. Çok güzel bir Kıbrıs'ta, Girne'de güzel bir akşam. Ailelerimizin desteğiyle, öğretmenlerimizin, hocalarımızın desteğiyle güzelce sizlerin de başarısıyla okulu bitirdik. Birazdan kepi atacağız. Ve hepsine teşekkür edeceğiz. Bundan sonraki hayatta uzun ince olan, yol olan hayatta pes etmeyeceğiz. Tıpkı buğday tanesi gibi.
Bu bir ders değil, eğitim değil, genel geçer bir sahne konuşması hiç değil. Aslında şu an bir mezuniyet töreni izliyorsunuz. Törenin adresi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Girne Amerikan Üniversitesi.
Bu güzel doktoraya bizi layık gören üniversitemizin senatosuna, mütevelli heyeti başkanı Serhat Bey'e, değerli vekilimize, değerli üyelerine, değerli hocalarımıza minnetlerimi, şükranlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Eğitim maratonunda kırkıncı yılına merdiven dayayan Girne Amerikan Üniversitesi kısa bir süre önce özel bir karar aldı. AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayram'a Fahri Doktora verileceğini duyurdu. Tören günü Milletvekili Serkan Bayram öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
Girne Amerikan Üniversitesi'nde izlemişlerdi. Bugün de e, biliyorsunuz dönem sonu, iki bin yirmi üç yirmi dört eğitimi sonu e, yemek töreni ve bize de Fahri Doktoruna layık görüldü üniversite salosu. Ben teşekkür ederim. Üniversite Mütevelli Heyeti Başkanımıza, vekillerimize, Cumhurbaşkanımıza, rektörlerimize, yönetim kurullarımıza bizim için büyük bir onurdur.
Serkan Bayram Fahri Doktorasını Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'dan aldı. Teşekkür için mikrofona geçti. Öğrencilere, velilere seslendi. Ezberleri bozan, dünyaya ilham olan, Netflix'te yayınlanan, milyonlarca kez izlenen Buğday Tanesini anlattı.
İşte Buğday Tanesi Türkiye'de kırk milyonu aştı. Sene yetmiş dörtte doğuyoruz, bir yaşında yanıyoruz. Dört duvar arasında kalacakken bugün ülkesine, milletine, dünyaya hizmet eden bir birey oluyoruz. Bu hepimizin başarısı.
Gerçekten büyük bir başarı Buğday Tanesi. Çünkü sadece Serkan Bayram'ın hayatını değil, düzenlemelerle toplumdan uzaklaştırılan binlerce engellinin yol haritasını yeniden çizdi. Engelleri kaldırdı, yasaları değiştirdi. Geleceğe umutla bakmalarına vesile oldu.
Üzüldüm, travma yaşadım. Biz yaşadık, gençlerimiz yaşamasın. Bizden sonraki evlatlarımız, kardeşlerimiz yaşamasın diye Allah vekilliği nasip etti. kırk gün yoğun bakımda kalıp kırk birinci günde yaşadığım şehrinde iki bin on beş yılında kırk bir yaşında düştüğüm topraklardan kalkarak vekil olarak insanlığa, ülkeme hizmet etmeyi Allah nasip etti. Milletimizin ve büyüklerinin desteğiyle. Doğa, tabiat zaten yapacağını yapıyor. Pandemisiyle, depremiyle, afatıyla nice canlarımızı içimizden alıyor, nicelerini engelli bırakıyor. Bari biz insanlar birbirimizi öldürmeyelim, birbirimize zulmetmeyelim, birbirimizi engelli bırakmayalım. Çocuklarımız ölmesin, kadınlarımız ölmesin, insanlar ölmesin, hayvanlar ölmesin, Gazze ölmesin, Filistin ölmesin, insanlık ölmesin. Barış içinde bir dünya istiyorum. Savaş istemiyoruz. Hepimizin bu dünyada yiyecek bir ekmeği, içecek bir suyu, teneffüs edecek bir havası var. Barış diyoruz, savaş istemiyoruz. Engelsiz bir dünya, engelsiz bir Türkiye için sizler, gençler hep beraber çalışıyoruz.
Ne dedim? Bir parmak elli yıllık hayat. Yani her şey istediğiniz gibi olmayabilir. Ama nedir yere düştüğünde değil, vazgeçtiğinde kaybedersin. Buğday Tanesi kitabında da bu yazar. Ben bu mücadeleye dört duvar arasında içine kapanmış bir bireyken bütün insanlığa, ülkelere, dünyaya hizmet eden bir milletvekili oldum. Öğretmenlerim, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk çizdiği yolda başta kendisine, bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var bende. Ailemin, milletimin, devlet büyüklerimizin. Hem Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yol arkadaşı olmaktan hem de Ersin Bey'in bir kardeşi olmaktan onur gurur duydum. Her daim yanımızda oldular. Kıbrıs'ımız yanımızdaydı. Dünya yanımızdaydı. Ermeni Patriği Maşalyan bu iyilik hareketidir dedi. Nobel'e aday gösterdi. Yanımızda oldu. Vatikan yanımızda oldu. Kiliseler yanımızda oldu. Bütün dünya yanımızda oldu. Engelliler Türkiye İttifakı, Engelliler Dünya İttifakı, siyaset dinler diller istiyor. Yarının kime ne getireceği belli olabilir mi? Şimdiden kurumsallaştıralım. Engelli Vali Büyükelçi Bakan, Engelliler Bakanlığı olsun. Engelli ve Yaşlı Refahı Bakanlığı olsun.
Kısa bir not da paylaşalım. İstanbul Milletvekili Serkan Bayram için Kıbrıs'ın özel bir anlamı var. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Serkan Bayram. Hatta ismini bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda görev yapan dayısı koymuş.
Vazgeçmeyelim, pes etmeyelim, mücadele edeceğiz.
Fenerbahçeli Serkan Acar'dan esinlenmiş. Serkan ismi o dönemde Barış Harekatı'nda parola olarak da kullanılıyormuş. O yüzden Kıbrıs'ın yeri ayrı kendisinde. Serkan Acar'dan dolayı da iyi bir Fenerbahçe taraftarı.
Bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü, bir taraftar olarak, bir kongre üyesi olarak bütün Fenerbahçeli kardeşlerimi bu güzel güne de kutluyorum. İyi ki varsın Fenerbahçe.
Üniversiteleri ziyaret ediyor, ülke yöneticileriyle görüşüyor Serkan Bayram. Nobel'e aday gösterildi. Papa ile bir araya geldi. Her fırsatta engelliler önündeki gerçek engelleri kaldırmak için çaba gösteriyor. Her geçen gün daha da büyük projelere imza atıyor.
Tayland hükümetinden beş milyon dolar hibe aldık. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde burada orta pratik merkezini açtık. Şimdi orada depremde engelli kalan on iki bin kişi kardeşim eli ayağı yapılıyor. Gazze'den gelenlerin eli ayağı yapılıyor. seksen bin proje gerçekleştirdi.
Kuzey Kıbrıs'a dair eder misiniz?
Yapacağız. Kıbrıs da bizim. Kıbrıs da bizim, Türkiye'de bizim, dünya da bizim. İnsanlık için çalışıyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın, dünya yaşasın.
Azmi, mücadelesi ve pozitif mesajları için AK Parti İstanbul Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu Başkan Vekili Serkan Bayram'a Ekonomi Kıbrıs olarak teşekkür ediyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Yeniden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüşmek üzere.